Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş'ın muhtemel ilk 11'ini kuruyoruz. Hadi başlayalım. Beşiktaş'ın kalesinde Ersin Destanoğlu, Mert Günok, Emre Bilgin, Göktuğ Baytekin gibi isimler var. Ben buraya Mert Günok'u yazıyorum. Tabii ki Mert Günok giderse oraya bir tane transfer hamlesi gerekli. Beşiktaş'ın stoperinde Paulista, Emirhan Topçu, Uduokhai, Necip Uysal, Emrecan Uzun, Tayyip Talha Sanuç gibi isimler var. Ben bunlardan ikili olarak Uduokhai ve Paulista'yı seçiyorum. Bence çok iyi bir ikili olurlar savunma hattında. Uduokhai'yi bir türlü yazamadım. Heh, burada çıkmış zaten. Beşiktaş'ın sol bekinde Emirhan Topçu, Yuras ve Tayfur Bingöl var. Ben bunlardan açık ara olarak Jurasek'i kadroya katıyorum. Beşiktaş'ın sağ bekinde Svensson ve Arda Özarap var. Ben buraya Svensson'u koyuyorum ama kesinlikle bir tane transfer hamlesi oraya gerek. Beşiktaş'ın defansif orta saha hattında birçok isim var. Ben bunlardan bazılarını sayacağım. Bunlardan bazıları Jean Onana, Al-Musrati, Kartal, Ricardo, Chamberlain, Zaynut, Hadzi Ahmetoviç, Salih Uçan, Gedson Fernandes benim sayacaklarım. Daha birçok isim daha var. Ben buraya bunların arasında Gedson Fernandes ve Hadzi Ahmetoviç'i koyuyorum. Bence ikisi de çok iyi bir orta saha olurlar. Öyle umuyorum. Beşiktaş'ın forvet hattında Semih Kılıçsoy, Tammy Abraham ve Mustafa Hekimoğlu var. Ben bunlardan açık ara olarak Abraham'ı koyuyorum. Gayet de iyi bir oyuncu. Bence Beşiktaş'ta çok iyi işler başaracaktır. Beşiktaş'ın sağ kanadında Arroyo, Rafa Silva ve Can Keleş var. Ben bunlardan açık ara olarak Rafa Silva'yı seçiyorum. Ama Arroyo da orada olabilir. Oynayabilir yani. Beşiktaş'ın sol kanadında Semih Kılıçsoy, Joao Mario, Azad Demir gibi isimler var. Ben buraya Joao Mario'yu açık ara olarak koyuyorum.
Joao Mario'yu ben buraya ekliyorum. Joao Mario. Beşiktaş'ın forvet arkasında Ernest Muç, Arroyo, Chamberlain gibi isimler var. Ben buraya Arroyo çünkü genç de bir oyuncu. Bence burada kesinlikle iş yapacaktır. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.